Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi T Y T sınavı için genel deneme önerisi olacak. Ee, çok fazla istek geldi. Yorumlarda çok fazla belirttiniz. Bunun için e, detaylı bir video çekmek istedim. Ayrıca aslında ben bu e, videonun paylaşımını arkadaşlar e, İnstagram hesabımda yaptı, yapmıştım. E, T Y T deneme önerilerimizi arkadaşlar İnstagram hesabıma daha önce paylaşmıştım ama YouTube ve İnstagram farklı platformlar olmasından dolayı burada da videolu olarak sizlere paylaşmak istiyorum. Ben notlarımı önüme aldım arkadaşlar. İncelediğim bütün denemeleri karşıma sırasıyla dizdim. Denemelerin arkadaşlar e, zorluk kolaylık derecesine göre sıralamadım. Sadece beğendiğim ama sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm yayınların arkadaşlar e, birkaç tanesini toparladım. E, bu tarz e, denemeleri arkadaşlar çözmeden sizlere tavsiye etmem. Sorularını görmeden sizlere tavsiye etmem. Kesinlikle gördüğüm ve çözdüğüm denemeleri sizlere tavsiye etmeyi planladım arkadaşlar tamamıyla. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki e, ilk denememizden başlayalım. İlk denememiz arkadaşlar üç dört beş yayınlarının altılı T Y T denemesi, kesinlikle tavsiye ediyorum. İkinci deneme arkadaşlar K R Akademi'nin beşli T Y T şöhretler karması, içerisinde zaten benim bir tane e, denemem var. E, çözmenizi tavsiye ediyorum. Üçüncü deneme arkadaşlar Bilgi Sarmal yayınlarının üçlü depar denemesi arkadaşlar. E, bu denemeyi de ben çok sevdim. Soruları çok güzel ve kaliteli. Daha sonra Tonguç Akademi'nin arkadaşlar e, T Y T Ayna dörtlü denemesi, unutmayın bakın T Y T Ayna dörtlü denemesi. E, bir sonraki denememiz arkadaşlar Hız ve Renk olacak. Onlu T Y T denemesi var. Hız ve Renk'in kesinlikle çözün. Bir sonraki deneme önerim Kafa Dengi Yayınları'nın beşli T Y T denemesi. Daha sonra Altın Karma var. Biliyorsunuz arkadaşlar içerisinde on farklı yayının bulunduğu onlu T Y T denemesi var. Ben çok beğeniyorum Altın Karma'yı. Daha sonra e, Karekök Yayınları'nın on ikili T Y T denemesi var. Karekök Yayınları'nda duymuşsunuzdur. İlla ki gerçekten güzel bir deneme. E, ve sonrasında Gezegen Yayıncılığı'nın yedili T Y T denemesi var. Ki Gezegen Yayıncılığı'nın arkadaşlar biliyorsunuz soruları çok kaliteli. E, ben bu denemeyi gerçekten çok beğendim. E, soruları çözerken zevk aldım diyebilirim. Okyanus Yayınları'nın arkadaşlar Master üçlü denemesi var T Y T. Ee, hocamıza buradan teşekkür ediyorum. Bana ilettiler denemesini ve gerçekten deneme on numara olmuş. Sınav yayınlarının beşli T Y T denemesi var arkadaşlar. Sınav yayınlarında T Y T denemeleri on numara diyebiliriz. Ve son olarak arkadaşlar Çöz Kazan yayınlarının E, beşli T Y T denemesini sizlere öneriyorum. Yayınları hızlı hızlı saydım. Açıklamalara ben yine ne yapacağım? Ee, yazacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Kısa ve net olsun, öz olsun diyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Bizleri İnstagram ve diğer sosyal medya e, hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.